Firari mahkumun bir süre yurt içinde saklandıktan sonra ya deniz yoluyla ya da Güneydoğu'daki dağlık sınır bölgesinden karayoluyla yurt dışına çıkmaya çalışacağını tahmin ediyoruz. Bu nedenle elimizi çabuk tutup malum kişiyi yurt dışına kaçmadan önce yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü başka türlü bir daha izini bulup da yakalamamız neredeyse imkansız olacaktır. Ve daha da fenası, bundan sonra Türkiye'yi karıştırabilecek çeşitli saldırıları yurt dışından rahatlıkla yönetebilecektir. Özellikle ilk iş olarak Emniyet Teşkilatı içindeki bazı arkadaşlarımıza intikam saldırıları düzenleyeceğini tahmin ediyoruz.
Vallahi merak etmeyin müdür hanım. Yani intikam için sırada bekleyen bir tek o değil.
Ben çıkıyorum.
Hayırdır, nereye?
O Nevzat denen yılanı bulup cezasını vereceğim.
Cezasını vereceksin. Tek başına yapacaksın yani.
Evet. Her zaman olduğu gibi.
Yine polislikten, kanunların adamı olmaktan, adaletin adamı olmaktan vazgeçiyorsun yani.
Abi, hala anlamadın mı? Herkese işleyen adalet Nevzat gibilere gelince boynunu eğip teslim oluyor. Adaletin kılıcı da, terazisi de, kanunlar da, yasalar da onun gibi hainlere işlemiyor. Benim adaletim hiç kimseye boyun eğmiyor. Benim adaletim sadece haklıyı, doğruyu, masumu koruyor.
Senin adaletin, senin kanunların, senin kılıcın. Anladım. Güzel. İyiymiş. Allah mısın lan sen? Hı? Kendi kafana göre karar veriyorsun. Kimin suçlu, kimin suçsuz olduğuna. Kimsin lan sen? Hı?
Hayır abi. Ben suçlunun işlediği suç, kötünün yaptığı kötülük yanına kar kalmasın diye mücadele ediyorum sadece.
Hani lan sen bana bir söz vermiştin? Hani bırakmıştın bu başına buyruk kahramanlık işlerini? Hani artık sadece kanunları korumaya çalışıp sadece kanunlara hizmet edecek bir polis olacaktın? Hı?
Ben hala polisim. Hala görevimin başındayım. Ama benim polisliğe geri dönmem Nevzat gibi yılanların ekmeğine yağ sürmüş oldu. Bu yüzden arada sırada polis Ali'nin yerine Maraz Ali'nin ortaya çıkmasında fayda var.
Peki. Tamam. O zaman ben de yine Maraz Ali'nin peşine düşerim. Ve Maraz Ali'nin ilk yanlışını yakaladığımda bu defa gözünün yaşına bakmam koçum.
Yakalarsan bakmazsın.
Amirim. Firari mahkumun izini bulduk sanırım.
Son 2 haftadır hapishane ile dışarısı arasında ciddi bir telefon trafiği olduğunu tespit ettik. Kaçış planını bu şekilde yapmış olmalılar. Hemen numaraları takibe aldık ve suçlunun kaçışına yardımcı olanların saklandıkları hücre evini tespit ettik. Şimdi bu evi basmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Efendim?
Baş üstüne müdürem.
Şimdi oldu.